Hicret kaçmak değil, teslim olmak hiç değil. Hicret toparlanmaktır, yeniden doğmaktır. Geri dönmek için kuvvet toplamaktır. Tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicreti gibi. Zaaf gibi görünen bir geri çekilme aslında büyük bir fethin hazırlığıdır arkadaşlar. Bugün Gazze'de yüz yılın en ağır zulmü yaşanıyor. Gözümüzün önünde çocuklar, anneler, yaşlılar pazar poşetlerinde taşınıyor. Ve biz bakıyoruz. Evet, sadece bakıyoruz. Vicdanımız sızlıyor ama ellerimiz bağlı gibi hissediyoruz, değil mi? Tarih boyunca Müslümanlar Kudüs'ü defalarca kaybetti. Ama her seferinde daha da güçlü döndüler. Çünkü kaybetmek bazen yeniden doğmak için büyük bir vesiledir. Kudüs'ü almak için bazen yıllar gerekebilir. Ama o topraklarda tekrar secdeyle buluşacağız Allah'ın izniyle. Yeter ki niyetlerimiz sahih olsun. Gazze için hicret vakti gelmedi mi? Savaşamayacak durumdaki çocuklar, kadınlar, yaşlılar, onlar için güvenli bir alan, bir istihdam planı, bir güçlenme süreci başlamanın zamanı gelmedi mi arkadaşlar? Kıymetli kardeşlerim, Muhammed Yazıcı hocamızın son günlerde attığı bir tweet vardı. Belki görmüşsünüzdür. Birçok kişi o tweet'i eleştirdi. Özellikle akademik çevresine gelen yorumlar beni çok etkiledi gerçekten arkadaşlar. Ama gelin bu eleştirilere hep birlikte küçük bir hatırlatma yapalım. Hani bir zamanlar Mekkeli müşriklerin zulmü dayanılmaz hale geldiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara ne tavsiye etmişti? Habeşistan'a hicret edin dememiş miydi? Çünkü orada adil bir hükümdar vardı. Kimdi o? Necaşi. Müslümanları korudu. Müşriklerin baskılarına boyun eğmedi ve Müslümanları teslim etmedi. O hicret bir kaçış değildi. Bir korunma, bir strateji ve bir rahmetti. Şimdi dönelim bugüne. Eleştirilerin çoğu da şu noktada toparlanıyor arkadaşlar. Kadınları, çocukları Gazze'den çıkartırsak Netanyahu Gazze'ye katliam yapar diyorlar. Kardeşlerim, bugün kadın çocuk var diye İsrail duruyor mu? Bir gün bile bombalamaya ara verdi mi çocuklar, yaşlılar var mı diye? Soruyorum size. Eğer Allah korusun bugün Türkiye'de savaş çıksa bizler ilk ne yapardık? Çocuğumuzu, eşimizi güvenli bir yere almaya çalışmaz mıydık?
Bu merhamettir, bu akıldır, bu insanlık bir hareketidir arkadaşlar. Hocamız da tam olarak burada bunu demek istiyor. Burada yanlış nerede? Düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum. Peki biz Gazze için ne yapabiliriz? Gelin bu videoda biraz da bunları konuşalım. İlk olarak dua etmemiz lazımdır. Ama sadece dua yeterli mi? Kesinlikle değil. İkincisi, maddi destek vermemiz lazımdır. Elhamdülillah şu anda ülkemiz bu hususta seferber oldu. Ama ne yazık ki kapıları kapattılar. Rabbim kapıları en kısa sürede açmayı nasip eylesin inşallah. Üçüncüsü, kalbimizi diri tutmamız lazımdır. Filistin'i unutturmayacağız. Unutmaya çalışanlar varsa onlara hatırlatacağız. Gazze bir haber başlığı değildir arkadaşlar. Ümmetin bir sınavıdır. Etrafımızda bu konuda uzaklaşanlar var mı? Maalesef var. Bunları hatırlatacağız. Çünkü unutan zamanla duyarsızlaşır. Ve unutmayın, sessizlikle gelen bir zulüm bir sonrakine daha da kolay gelir arkadaşlar. Dördüncüsü, sosyal medyada sesimizi duyuracağız. Benim hesabım küçük, ne olacak ki demeyelim arkadaşlar. Bir karınca kadar bile olsa gerekeni göstermemiz lazımdır. Allah bereketlendirir. Bakın bizim hesabımız, Instagram hesabımız süresiz kısıtlama yedi. Sebebi neydi? Sadece Filistin'i savunduğumuz için. Asla pes etmedik. Yeniden bir hesap açtık. Yeniden başladık. Beşincisi boykot meselesidir. Evet, maalesef herkes yapmıyor arkadaşlar. Ama sen yap. Sen yap ki etrafını sen de görsün. Çünkü boykot bir tepki değildir. Bir şahsiyet meselesidir arkadaşlar. Boykot hakkında YouTube'da bir video çekmiştim. Oraya da bakabilirsiniz bu hususta. Altıncısı, evimizde Filistin bilincini yerleştireceğiz. Bu davayı sadece haberlerle görmeyelim arkadaşlar. Evimize taşıyalım. Çocuklarımıza Hazreti Ömer'in Kudüs'ün fethini anlatalım. Selahaddin Eyyubi'nin mücadelelerini anlatalım arkadaşlar. İsrail'in çizgi filmleriyle değil, Gazze'nin o yiğit Müslümanlarını anlatalım arkadaşlar. Fakat şimdi bir muhasebe vakti zamanı gelmedi mi? Malın, canın, namusun korunamadığı Gazze'li kardeşlerimizin çiğnendiği bu noktada yeniden düşünmenin zamanı gelmedi mi? Belki yüz yıllık bir planla yeniden diriliş adım atmanın zamanı gelmedi mi arkadaşlar? Bir ümmetin yeniden dirilişi belki de bir hicretle başlar. Planlı, bilinçli, uzun vadeli eğitimle, teknolojiyle, askeri kabiliyetle Gazze için, KUDÜS için, Ümmet için yeniden yola çıkmak gerek arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, belki sen bu videoyu izliyorken bir çocuk, bir baba, bir anne bir daha şehit olabilir. Ama sen sessiz kalma, hicret et. Düşüncende, duanda, fedakarlığında, maddi desteğinle, stratejinle hicret et. Gitme, kaçma, bilakis yeniden dönmek için yürü. Çünkü ümmetin uyanışı senin bir adımınla başlayacak.